Bu durumun nedenlerinin hangilerinden kaynaklandığı söylenemez. 1945'ten itibaren kırsal kesimden kentlere göç hareketleri başlamıştır. Peki arkadaşlar, bakalım öncüllerimize. Hayat standartlarının iyileşmesi. Arkadaşlar, hayat standartlarının iyileşmesi kırsal kesimden kentlere göçü direkt olarak artıracak bir sebep değil. Çünkü kırsal kesimde de artık hayat standartları iyileşmeye başlıyor. O yüzden birinci öncül olmaz. Tarımda makineleşmenin başlaması. Evet arkadaşlar, makineleşmenin başlamasıyla birlikte aslında köylü işsiz kalacak değil mi? Çünkü makineler artık iş yapmaya başlayacak. O doğru tabii ki. Nüfus artışıyla beraber toprakların aile bireylerine yetmemesi. Evet arkadaşlar, tabii ki doğru. Geleneksel tarım uygulamalarından modern tarıma doğru geçişin sağlanması. Tıpkı arkadaşlar makineleşme gibi, bu da insanları aslında işsiz bırakacak bir durum. Bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bu nota doğrultusunda ABD'nin uygulamaya koyduğu politikalardan biridir? İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen sonra 1946 yılında Sovyet Rusya, Türkiye ve Yunanistan üzerinden Doğu Akdeniz'e yayılmak istemiştir. Sovyet Rusya'nın bu yayılma politikası karşısında İngiltere, ABD'ye Türkiye ve Yunanistan'ın önemiyle ilgili bir nota vererek önlem almasını istemiştir. Peki arkadaşlar, şıklarımıza bakalım. İngiltere'nin isteğine olumsuz cevap vererek Monroe doktrinini izlemeyi sürdürmesi. Hayır arkadaşlar, olumsuz bir cevap vermiyor. Aynı zamanda Monroe doktrinini izlemeyi sürdürmüyor. Çünkü Monroe doktrini ABD'nin yalnızlık politikasıydı ve Avrupa devletlerini dışlamasıydı aslında. Türkiye'nin ve Yunanistan'ın toprak bütünlüğü konusunda Sovyet Rusya ile uzlaşması. Arkadaşlar, böyle bir durum söz konusu olamaz. Çünkü Rusya ve ABD arasında bu dönemde Soğuk Savaş başlamıştı zaten. Türk-Sovyet sınırına askeri yığınak yapmaya başlaması. Hayır arkadaşlar, böyle bir önlem de alınmayacak. Truman doktrini gereğince Türkiye ve Yunanistan'a yardımda bulunması. Evet arkadaşlar, bunu yapacak. Buradaki en büyük amaçlarından biri zaten Türkiye ve Yunanistan'ı Sovyet Rusya tehdidinden korumak ve böylelikle Türkiye ve Yunanistan'ı da yanına çekmiş olacak. Türkiye'yi Birleşmiş Milletler Teşkilatı'na kurucu üye yapması. Hayır arkadaşlar, böyle bir durumda söz konusu olmayacak. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olmalıdır. Bu durum gelişmelerinden hangilerine zemin hazırlamıştır? 6 yıl süren İkinci Dünya Savaşı sonunda Avrupa'da ağır bir tahribat meydana gelmiş, tüm kaynaklar tükenmiş ve ağır bir ekonomik bunalım ortaya çıkmıştır. Peki arkadaşlar, öncülerimize bakalım. Avrupalı ülkelerin sömürge alanlarını genişletmeleri. Arkadaşlar, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra aslında sömürgecilik düşüncesi önemini kaybetmeye başlıyor. Çünkü demokrasi ortaya çıkıyor. O yüzden birinci öncüle ulaşamayız.
Avrupa ülkelerinde ortak para birimine geçilmesi. Hayır arkadaşlar, böyle bir durumda söz konusu değil. Sovyetler Birliği'nin Orta ve Doğu Avrupa'da yayılması. Evet arkadaşlar, bu yaşanan kötü durumdan Sovyetler Birliği tabii ki faydalanacak. Bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız 3 yani B şıkkı olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi Batı bloğunda ortaya çıkan gelişmelerden biri değildir? İkinci Dünya Savaşı sonrasında uluslararası ilişkilerde Doğu ve Batı bloğu olmak üzere iki kutuplu bir yapı oluşmuştur. Peki arkadaşlar, şıklarımıza bakalım. NATO tabii ki biliyorsunuz ABD'nin öncülüğünde kurulmuş olan bir askeri teşkilat aslında, doğru. Truman Doktrini yine aynı şekilde ABD öncülüğünde. Avrupa Konseyi arkadaşlar, adı üzerinde Avrupa Konseyi Batı bloğuna ait. Comecon ise arkadaşlar Doğu bloğunda ortaya çıkmış bir konsey aslında. Bu konseyin amacı şu: karşılıklı olarak ekonomik bir yardımlaşma söz konusu bu konseyde ama Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği tarafından ortaya çıkarılıyor. Yani sosyalist devletlerin etkin olduğu bir konsey arkadaşlar. O yüzden Doğu bloğunda. Marshall Planı biliyorsunuz arkadaşlar yine Batı bloğunda. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Gelişmelerinin ortaya çıkmasında durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? ABD'nin Truman Doktrini çerçevesinde Türkiye ve Yunanistan'a asker ve ekonomik destek sağlaması, ABD'nin Marshall Planı çerçevesinde Batı Avrupa ülkelerine ekonomik yardımda bulunması. Peki arkadaşlar, öncelerimize bakalım. ABD'nin 1946 sonrasında SSCB'ye karşı kuşatma politikası uygulaması tabii ki etkili olmuştur arkadaşlar. Özellikle SSCB'nin Türkiye, Yunanistan gibi devletleri tehdit etmesi, yani aslında SSCB'nin tehdit ettiği devletleri korumak amacıyla zaten bu planlar ortaya çıkıyor arkadaşlar, doğru. ABD'nin Küba buhranı sonrasında SSCB'ye karşı ittifaklar kurması. Arkadaşlar bu daha sonradan gelişen bir olaydır. Soğuk Savaş döneminde nükleer silahlanma yarışına girilmesi. Arkadaşlar bu da aslında şöyle bir süreç. Nükleer silahlanmadan aslında biraz da olsa çekinme söz konusu. Çünkü nükleer silahlar biliyorsunuz ki her yeri yok edebilecek derecede güçlü silahlar. O yüzden bunun da çok bir etkisi olmayacak. Bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır. Türkiye'nin böyle bir çaba içerisine girmesine yol açan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? İkinci Dünya Savaşı sonrasında denge politikası izleyen Türkiye, savaş sonrasında batılı müttefik devletler safında yer almaya çalışmıştır. Arkadaşlar bunun en büyük sebebi tabii ki Doğu tarafından tehdit alması. Yani aslında Sovyet Rusya tehdidi arkadaşlar. Bu yüzden de doğru cevabımız D şıkkı olacak. Sovyet Birliği'nin Türkiye'den toprak talep etmesi. Bu sebeple Türkiye arkadaşlar Batılılara yaklaşacak.